Merhaba, Sistem Koleji Geometri Öğretmeni Nesrin Kaytaz. Bugün dokuzuncu sınıflar için eşkenar üçgendeyiz. Bir önceki dersimizde ikizkenar üçgeni işlemiştik. Şimdi eşkenar üçgenle başlıyoruz. Şimdi bizim eşkenar üçgen tanımımız öncelikle nedir? Bütün kenarları birbirine eşit olacak ve her bir açısı kaç derece olacak? altmış derece olacak. Bunun tanımını verdik ve hemen sorularımıza başlıyoruz. A B C eşkenar üçgense bir eşkenar üçgen gördüğümde ben ne bileceğim? Üç kenarı birbirine eşit ve her bir açısının altmış derece olması gerektiğini bileceğim. O zaman ben ne yapıyorum? altmış derecelerimi hemen koyuyorum. Koydum. Şimdi burada bir şey görüyorum. yüz yirmi derece verilmiş. Burası yüz yirmi derece ise yüz seksene tamamlaması için doğru açı kuralından. Buraya ne kalıyor? altmış derece ve altmış altmış. Burası kaç derece? altmış derece. Neden? yüz yirmi derece yaptığı için son açımıza kaç derece kalıyor? altmış derece. Ve ben ne görüyorum? Burada bir altmış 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 yani eşkenar üçgen olduğunu görüyorum. Bir kenarını dört verdiyse diğer kenarları da ne gelmelidir o zaman? dört. Ve ben buradan neyi gördüm? A B kenarı on birimse X kenarı kaç birim olmalı? on birim olmalı. Bir sonraki slaytımıza geçelim. Devam ediyorum. A B C eşkenar üçgen ise X kaçtır diyor. Şimdi yine eşkenar üçgense ben ne yapıyorum? Bunu gördükten sonra ya kenarları eşitlemeliyim ya da kenarları eşitleyemiyorsam açıları koymak zorundayım. Burada eşitleyebileceğim bir kenar olmadığı için önce ne yapıyorum? Hemen açılarımı koyuyorum. Koydum. Şimdi koydum. Burada bir şey görüyorum. altmış, doksan, ne üçgeni? otuz. Neden? altmış, doksandan yüz elli. Son açımıza kaç derece kalıyor? otuz derece. Hangi üçgenimizde? E, D, B üçgeni. Şimdi ben dış açımın altmış olduğunu ve buranın otuz derece olduğunu görüyorum. İki iç açının toplamı neydi? Bir dış açı. O zaman buradaki F açısı kaç derece gelmeli? otuz. Neden? İki iç açının toplamı bir dış açıya eşit olduğu için. Yani bu kenar üç birimse bu kenar, şöyle şuraya yazmak istiyorum. Bu kenar kaç birim? üç birim gelmek zorunda. Bu dursun. Şimdi biz neyimizi görüyoruz? Başka ne yapabileceğimizi düşünüyoruz. Bakıyoruz. otuzun karşısı x birimse doksanın karşısı kaç birim gelmeli? iki x birim gelmeli değil mi? Bakın şuraya bakıyorum. Tamam. Tekrar söylüyorum. otuzun karşısı x birimse doksanın karşısı ne gelmeli? Buranın tamamı iki x birim gelmeli. otuz altmış doksan üçgeni var. Yan tarafımızı çizelim. Bir hatırlatma yapalım.
otuz, altmış. otuzun karşısı K ise altmışın karşısı neydi? K kök üç. doksanın karşısı neydi? iki K kuralından dolayı. Tamam, burası üç birimse B C'ye ne kaldı? iki x eksi üç. Ve biz bir eşkenar üçgen olduğu için bu B C ile A B kenarının birbirine ne olduğunu görüyoruz? Eşit olduğunu görüyoruz. Yani x artı dört neye eşit? iki x eksi üçe eşit. üçü diğer tarafa atıyoruz. X'i de diğer tarafa attığımızda x kaç birim geliyor? yedi birim geliyor. Bir diğer örneğimize bakıyoruz. A B C eşkenar üçgense ne yapıyordum hemen? altmışar derecelerimizi koyuyorduk. Tamam. doksan derece görüyoruz. altmışı görüyoruz. O zaman buradaki açımız kaç derece gelecek? otuz derece. Buradan başlıyoruz. Şimdi altmışın karşısı kök üç ise otuzun karşısı diyor. Biz neyi biliyorduk? otuzun karşısı bir ise altmışın karşısı kök üç olduğunu biliyorduk. Yani otuzun karşısına direkt ne yazabilirim? bir. doksanın karşısı da otuzun karşısının iki katı olacağı için buranın ne geleceğini biliyorum. iki birim geleceğini biliyorum. Şimdi devam ediyoruz. Burada bir doksan var, altmış var ve burası ne? otuz. Şimdi ben otuzun karşısına K desem, doksanın karşısına gelecek iki K. A P ve F B birbirine eşit olduğu için iki K ise burası kaç K gelecek? iki K. Artık bakıyorum. Bu kenar ve bu kenar birbirine ne olmalı? Eşit olmalı. Neden? Eşkenar üçgenden bahsediyorum. dört K eşittir K artı neye eşit? ikiye. Tamam. K'yı diğer tarafa atıyorum. üç K eşittir ikiye. K ne geliyor? iki bölü üç. K'mızı bulduk. Ama bize neyi soruyor zaten? Bu şeklin çevresini soruyor. Bir kenarı dört K ise üç kenarı ne gelecek? on iki K gelecek. Neyimiz? Çevre A, B, C'miz. on iki K, K'yı yerine yazıyorum. K'mız neydi? iki bölü üçtü. Yerine yazıyorum. on iki çarpı iki bölü üç. Sadeleştiriyorum. dört kere iki ne? sekiz birim çevresi gelecek. Devam ediyorum. A B C eşkenar üçgen ise x kaçtır diyor. Şimdi yine aynı işlemi yapıyorum. Yapacağımız tek şey ya kenarları birbirine eşitleriz ya da açıları yazarız. Burada zaten başka bir çaremiz var mı? Hayır, yok.
Şimdi altmışar derecelerimi yazdım. doksan dereceyi görüyorum. Burada da bir doksan olduğunu görüyorum. Ve buranın da doksan olduğunu görüyorum. Tamam. Peki burası altmış derece ise buraya kaç derece kalıyor? Şöyle aşağı indiriyorum. otuz derece kalıyor. Buraya kadar tamamız. otuzun karşısı dört birimse doksanın karşısı D C yani kaç birim gelmeli? sekiz birim gelmeli. Tamam. Buraya bakıyorum doksan, altmış. Buraya kaç derece kaldı? otuz derece. doksanın karşısı altı birimse otuzun karşısı onun yarısı değil miydi? O zaman burası kaç birim gelecek? üç. B C'nin tamamı o zaman ne gelecek? üç, sekiz daha on bir. Bir kenarımız on bir birimse x artı dört bu on bire eşit olmak zorundaysa x'imiz ne gelecek? yedi birim. iki bin on L Y S sorusuna geçiyoruz. F D C eşkenar üçgen diyor. Hemen yazalım. altmış, altmış, altmış. Şimdi yine görüyorum. Bakın buraya. A, B, C üçgeni çizdim. doksan derece var. altmış. O zaman buraya kaç derece kalıyor? otuz derece kalıyor. Buraya kadar tamamız. Ve iki iç açının toplamı bir dış açısı. Buraya da ne geldiğini bileceğiz. otuz derece. Yani burada nasıl üçgen var? İkizkenar üçgen var. Renk değiştirelim. Daha net görülsün. Yani burası nasıl? İkizkenar üçgen. Burası dört birimse burası kaç gelecek? dört birim gelecek. Buraya kadar tamamız. Eğer bizim eşkenar üçgenimizin D C kenarı on altı birimse F D ve F C'de ne gelmeli? on altı. dördü buradaysa buraya kaç kaldı? on iki birim kaldı. Bana neyi soruyordu? F A A C. Devam edelim. Buranın kaç derece olduğunu görüyorum? doksan. Burası kaç? otuz. doksanın karşısı on iki birimse otuzun karşısına gelmeli. altı birim gelmeli. Tamamı on altı olması gerektiği için buraya ne kalıyor? on. F A'mızın oranını yazıyorum. F A altı, A C kaç? on. Sadeleştirirsek oranımız ne? üç bölü beş. Devam ediyorum. bin dokuz yüz doksan yedi Ö S S sorusu diyor. A B C eşkenar üçgen. Tamam. D C D A iki bölü üç D. D C iki K iken D A kaç K gelsin diyor, yani üç K. Bir kenarımız kaç K gelmeliymiş? beş K. Ne eşkenar üçgen diyor. Tamam. Yani ne yapıyorum? altmış, altmış ve altmış koyuyorum. Renk değiştiriyorum daha iyi görmeniz için. Şimdi bakıyorum. Burası kaç derece?
doksan derece. doksan derece. doksan altmış ne geldi? otuz. doksanın karşısı iki ise iki K ise otuzun karşısına gelmeli. K gelmeli. Ve bir kenarın beş K ise eşkenar üçgen olduğu için buraya kaç K kalmalı? B E'ye dört K. Bize ne diyor? E B hemen yazıyorum dört K. E C diyor yani K. dört K bölü K'dan oran ne gelmeli? dört gelmeli. bin dokuz yüz seksen üç Ö S S sorusuna bakıyoruz. Eşkenar üçgenlerden oluşan şeklin çevresi kaçtır? Şimdi ben bunu uzun uzun anlatacağım. Daha sonra siz pratikleştireceksiniz. Hepsi bir eşkenar üçgense A, A, A. Her kenarı ne olmalı? Birbirine eşit olmalı. Şimdi bakıyorum. A'dan B'ye A artı B artı C toplamı kaç birim? dokuz birim. Bize şeklin çevresini soruyor. Yani üç A, üç B ve üç C'nin toplamını sorduğu için üç parantezini alıp direkt ne yazabilirim? A, B, C. Biz A artı B artı C'nin ne olduğunu biliyorduk? dokuz. üç kere dokuz kaç gelecek o zaman? Şeklin çevresi yirmi yedi. Ve Ö S S sorusu. A B C eşkenar üçgen diyor. B D kaç birimdir diyor. Şimdi hemen başlayalım. Eşkenar üçgen olduğu için ne yapıyorum? Yine altmışar derecelerimi koyuyorum. Şuraya yazacağım artık. altmış, altmış ve ne? altmış. Tamam, başlıyorum. altmışın karşısı dört kök üç ise buradaki otuzun karşısı onun ne olacak? Kök üçe bölünmüş hali olacak özel üçgenimizden. dört, otuzun karşısı dört ise doksanın karşısı onun iki katı olduğu için neydi? sekiz. Yine özel üçgenimizi çizelim biz, hatırlatma olsun. otuz, altmış. otuzun karşısı K ise doksanın karşısı onun iki katıdır. altmışın karşısı onun nesidir? Kök üç katıdır. Yazdık. Devam ediyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Buraya da otuz derece koyabiliriz. Tamam. otuzun karşısına x diyebilirim ve doksanın karşısına ne demek zorundayım o zaman? iki x. Burası iki x'e eşitlik olduğu için burası da ne gelecek? iki x. Ve ben dört x'in neye eşit gelmesi gerektiğini biliyorum. Buraya eşit gelmesi gerektiğini biliyor muyum? Tamam. Denklemi yazıyorum. dört x eşittir. X artı dördüm var ve sekizim var. O zaman ne gelecek? on iki. üç x eşittir on ikiden x ne gelecek? dört birim gelecek. Yani bir kenarım dört x, x dört ise o zaman bir kenarım kaç birim gelmeli? on altı birim gelmeli. Tamam. Eğer bir eşkenar üçgense bütün kenarları kaç birim gelmeli? on altı birim gelmeli. Bize sorulan B D'ydi. dördü buradaysa B D'ye kaç birim kalıyor? on iki birim kalıyor. Bir diğerine geçelim. Bir diğer sorumuza. A B artı B C kaç birimdir diyor. Tamam. Şimdi biz burada ne görüyoruz? İki tane altmış dereceliğimiz var. Ama üçüncüsü yok. Asla altmış derecelerimizi biz bölmüyoruz. Onları bozmuyoruz. Tamamlayabileceğimiz açı varsa üçüncü bir altmışlık oluşturuyoruz. Ve ben burada görüyorum. Buradan uzatıyorum. altmışlarımı bölmemek için bunu bir üçgene tamamladım, bu dörtgeni. Ve buraya kaç derece yazıyorum? altmış derece yazıyorum. Şimdi renk değiştirelim. Tamam. Burası yüz elli derece ise doğru açı olması gerektiği için burası kaç derece gelmeli yüz sekseni tamamlayan? otuz derece. otuz, altmış ise burası kaç derece gelecek o zaman? doksan derece geldi. Şimdi farklı bir renk alalım ve daha net gösterelim. Bakıyorum altmış derecenin karşısı üç kök üç ise otuzun karşısı onun kök üçe bölünmüşlüğünden üç, doksanın karşısına gelecek iki katı altı. Yani bir kenarım kaç birim olmalı benim? on birim olmalı. üçü buradaysa A B'ye ne kalmalı? yedi. B C'nin tamamı ne olmalı? on. Bize sorulan neydi? A B yedi, B C neydi? on. Yani toplamı kaç birim gelmeli? on yedi birim gelmeli. Bir diğerine geçiyoruz. A B C eşkenar üçgen olsun diyoruz. Ve burada önemli olan nedir? Bakın X bir P noktası var içeride. Bir P noktamız var. Yani üçgenin içinden seçilmiş bir herhangi bir P, bir P noktasından bahsediyoruz. Bu P noktasından A C'ye paralel bir X çiziliyor. Aynı şekilde B C'ye paralel Z görüyoruz. Ve aynı zamanda B C'ye paralel, pardon, A B'ye paralel ne çiziyoruz? G çiziyoruz. Ve bu paralel üç tane doğru parçasının toplamı bize eşkenar üçgenin bir tane kenarını veriyor. Bu çok önemli bir bilgi. Bakıyorum.
Paralel mi? Paralel. Paralel. Burası da paralel. Yani üç tane herhangi bir P noktasından seçilmiş ve kenarlara indirilmiş üç tane paralel doğru parçamdan bahsediyorum. Ve bunların toplamı ne gelmeliymiş? Bana bir tane kenarı vermeli değil mi? beş, dört daha dokuz, üç tane gelmeli? on iki. Bir kenar on iki ise eşkenar üçgenimin çevresini nasıl buluyorum? on iki çarpı üçten o zaman otuz altı. Devam ediyorum. A B C eşkenar üçgen ise ne diyor? Eğer bir herhangi bir yerinde üçgenin içinde herhangi bir yerinden seçilmiş bir P noktasından üç kenara indirilen dikmelerin toplamı nedir? Bu üçgenin bir yüksekliğine eşittir. Yani diklerime bakıyorum X, Y, Z ve toplamı ne gelmeli? Bir tane eşkenar üçgenimin e, yüksekliğine eşit gelmeli. A B C eşkenar üçgen ise B C kaçtır diyor. Şimdi bakıyorum. Bir P noktası seçilmiş, herhangi bir P noktası seçilmiş ve bu P noktasında her bir kenara ne indirilmiş? Dikmeler indirilmiş. O zaman bu dikmelerin toplamı bana neyi verecek? Yüksekliği verecek. Tamam. Şuraya bir çizmek istiyorum. Eşkenar üçgenimi çiziyorum ki daha net görebilin. Şimdi bu yüksekliği bulacağım. iki, üç, altı. Yani yüksekliğimiz kaç birimmiş? altı birimmiş. Bana neyi soruyor? B C kenarını soruyor. Bunu nasıl bulabilirim? Şimdi ben bunun bir eşkenar üçgen ne olduğunu biliyorsam altmış derece. Yani buraya da kaç derece kalacağını bileceğim. otuz derece. Devam ediyorum. altmışın karşısı altı ise otuzun karşısının ne olduğunu bilmek zorundayım ben. altmışın karşısı altı ise otuzun karşısı altmışın karşısının kök üçe bölünmüş halidir, değil mi? Yani altıyı kök üçe bölüyorum. Eşleniğiyle çarpıyorum. Ve bir kenarı ne buluyorum? Yani bir kenarı derken E C kenarını ne buluyorum? iki kök üç buluyorum. otuzun karşısı iki kök üç ise doksanın karşısı onun iki katı geleceği için dört kök üç. Ve bu bir eşkenar üçgen olduğu için A C dört kök üç ise B C'de ne gelmelidir? dört kök üç gelmelidir. Bir sonraki slaytımıza geçelim. A B C eşkenar üçgen diyor. X artı Y, Z artı H'ın toplamına eşittir diyor. Bu formülü diğer direkt yan taraftaki sorumuzda uygulayalım. Yapıyoruz. Şimdi ne diyordu bize? X artı Y, Z artı H'a eşit. Yani buradan bir dik indireceğim.
Ve iki artı yedinin toplamı üç artı neye eşit gelecek? Buraya h diyelim. H'e eşit gelecek. Yani h buradan ne gelecek direkt? altı birim. Biraz önce yaptığımız işlemlerin aynısını yine burada da yapacağız. Çevre A B C'yi soruyor. Burası kaç birim? Kaç derece pardon? altmış derece. Burası kaç derece? otuz. Renk değiştirelim, daha net görelim. altmışın karşısı altı ise otuzun karşısına geliyordu biraz önce yaptığımız gibi. Kök üçe bölüyordu. iki kök üç. Eğer benim otuz derecemin karşısı iki kök üç ise doksanın karşısı on iki kat olacağı için ne gelecek? dört kök üç. Bir kenarım eşkenar üçgende A C kenarım dört kök üç ise üç kenarını bulmak için ne yapıyorum? dört kök üçü üç ile çarpıyorum ve ne geliyor? on iki kök üç geliyor. De- devam edelim. A B C bir kenar uzunluğu altı santim. A B C'nin bir kenar uzunluğu altı birimdir. Hemen yazıyorum. X'lerimizi koymuş. X kaç santimdir diyor. Şimdi bakıyorum. Bir eşkenar üçgenden bahsediyorsam altmış derece, altmış derece, altmış derece. Ve burada bir ikizkenarlık var ve bu iki açının toplamı bir dış açıya eşit olmak zorunda olduğu için altmış ikiye bölüyorum. otuz, otuz. Buraya kadar tamamız. otuz, altmış, burası kaç derece gelecek o zaman? doksan. Hiç dersen burası otuz ise burası ne geliyor? otuz geliyor. Tamam. otuzun karşısı x birimse doksanın karşısına gelecek iki x birim. Ve bir kenarın buradan ne geliyor? X artı iki x'ten üç x eşittir. altı santimse x ne gelecek? Santimimizde yazalım. Bir tane x iki santim gelecek. Bugünlük bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.